Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda onuncu sınıf soru bankamızın yüz yirmi bir ve yüz yirmi ikinci sayfalarında bulunan Polinomlar Ünite Testi yediyi çözeceğiz. Birinci soruda üç farklı matematik, üç farklı fizik ve iki farklı kimya kitabı aynı türden olanlar yan yana olmak üzere bir rafa diziliyor. Kitaplar kaç farklı şekilde sıralanır? Arkadaşlar aynı türden kitaplar birbirinden ayrılmayacaksa o zaman bu kitapları sanki birer kitapmış gibi algılayarak öncelikle dizeriz. Daha sonra bu kitapların kendi aralarındaki dizilimlerini bulur ve önceki elde ettiğimizde çarparız. Şimdi birer kitap gibi düşündüğümüzde şu an elimizde üç kitap var. üç kitap düz bir rafa üç faktöriyel şeklinde dizilir. Diğer taraftan üç matematik kitabı kendi arasında üç faktöriyel, üç fizik kitabı kendi arasında üç faktöriyel ve iki farklı kimya kitabı kendi arasında iki faktöriyel şekilde sıralanır. üç faktöriyel altı çarpı altı çarpı altı çarpı iki. Şuradan arkadaşlar iki yüz on altı çarpı iki, bu da eşittir dört yüz otuz iki olur. Cevap E şıkkı. İkinci soruda şekildeki tabloda sadece sağa ve aşağıya doğru hareket ederek kaç farklı Trabzon kelimesi yazılabilir? Arkadaşlar bu tür sorular tekrarlı permütasyon sorularıdır. Bakın Trabzon kelimesini sağ hareketlerle de bulabiliyoruz. Aşağı yönlü hareketlerle de bulabiliyoruz. Bunları herhangi bir noktada aşağı veya herhangi bir noktada sağa giderek elde edebiliyoruz. Öyleyse hareketler sağ ve aşağı yönlü ise biz de sağ ve aşağı yönlü kaç değişik hareket gerçekleştirebiliyoruz? Bunu bulalım. Bakın T harfinden sağ yönlü olmak üzere bir, iki, üç tane yönüm var. üç değişik şekilde sağ tarafa doğru ilerleyebilirim. Daha doğrusu T harfinden tablonun en sağına kadar hareket edebileceğim üç farklı adım var. bir, iki, üç şeklinde bulduk bunları. Dikey olarak bakalım, aşağı doğru bakalım kaç tane var T harfinden en aşağı kadar. Bir hareket buradan bir, bir tane buradan iki, bir de buradan üç. Dikey olarak da üç hareketimiz var. E, o zaman yatay üç, dikey üç olmak üzere toplam altı tane hareketimiz var. Burada arkadaşlar e, sol üstten sağ alta kaç farklı şekilde gelebileceğimizi bulmak için bu elde ettiğimiz altı sayısının faktöriyelini yataydaki ve dikeydeki hareket sayılarımızın faktöriyel çarpımlarına bölmemiz gerekir. altı faktöriyeli altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel şeklinde yazalım. üç faktöriyel olduğu gibi kalsın. Diğer üç faktöriyeli de üç çarpı iki yazarsak üç faktöriyeller gider. üç çarpı iki altıyı sadeleştirir. beş çarpı dört cevap yirmi olur.
Üçüncü soruda verilen açılımda sondan ikinci terimin katsayısı kaçtır? Arkadaşlar sondan ikinci terimin baştan kaçıncı terime denk geldiğini bulalım. Tepedeki kuvvet dokuz olduğuna göre burada dokuz artı bir eşittir on tane terim oluşur sevgili arkadaşlar bu açılımda. Biz bu on tane terimi şöyle baştan birinci, ikinci, üçüncü nokta nokta dokuzuncu, onuncu diye yazarsak o zaman sondan ikinci terimin aslında baştan dokuzuncu terim olduğunu anlarız. Soru bize baştan dokuzuncu terimin kaç olduğunu sormuş. Hatırlayalım. Baştan R artı birinci terimi bulmak için tepedeki n'in r'li kombinasyonları çarpı diye açtığımız bir formülümüz vardı. O zaman baştan dokuzuncu terim dediğimiz baştan r artı bir olduğuna göre burada r artı bir eşittir dokuz. Dolayısıyla r eşittir sekiz olacak şekilde bu binom açılımımızı uygulayalım. Şimdi r'yi sekiz bulduğuma göre n de bu soruya göre dokuz olduğundan demek ki istenen şey dokuzun sekizli kombinasyonları çarpı ilk terimimiz x'ti. Üzerine dokuz ile sekiz arasındaki fark bir. İkinci terimimiz eksi bir bölü x kare. Eksi bir bölü x karenin üstüne de e, alttaki kuvvet sekiz olduğu için tepesine sekizi yazacağız. Bizden katsayı istenmiş. O yüzden x'in kuvvetleriyle işimiz yok. dokuzun sekizli, sekizli kombinasyonları ile dokuzun birli kombinasyonları eşit ve dokuz. X üzeri birden herhangi bir katsayı gelmeyecek. bir çarpmayı etkilemeyecek. Burada da arkadaşlar eksi bir var. Eksi birin sekizinci kuvvetinden yine artı bir gelir. dokuz ile birin çarpımından da cevap dokuz olur. Dördüncü soruda beş madeni para birlikte atılıyor. Bu paraların ikisinin tura, üçünün yazı gelme olasılığı nedir? Arkadaşlar iki tane tura, üç tane yazı olmasını istemişiz. E bu tabi hangi ikisi tura, hangi üçü yazı bunu bilmiyoruz. Bunlar yer değiştirebilir. Tura, yazı, tura, yazı, yazı şeklinde de gelebilir. Bakın bir sürü opsiyon var. İşte bunları teker teker elde etmek yerine bunların gelebilme sayılarını tekrarlı permütasyonlarla bulalım. Çünkü bu dizilimler kendi aralarında istediği gibi yer değiştirebilir. Biz de bu değişim esnasında kaç farklı görüntü oluştuğunu bulacağız. Bakın toplamda beş tane harfimiz var. Bu nedenle beş faktöriyel bölü tekrar edenlerden iki tane T var. iki faktöriyel, üç tane de Y olduğu için üç faktöriyel. Bunu hesaplayalım. beş faktöriyeli beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel diye bırakıyorum. Çünkü üç faktöriyellerin sadeleşmesini istiyorum. iki faktöriyel zaten iki idi. Sadeleşince de şuradan iki gelecek. beş çarpı iki eşittir on. Bu sevgili arkadaşlar istenen durum sayısı.
İstenen durum. İki tanesi tura, üç tanesinin yazı gelmesi on değişik durumla mümkün oluyormuş. Peki bu istenen durumsa tüm durumu bulalım o zaman. beş madeni para at atıldığında, havaya atıldığında birinci madeni para ya yazı ya tura olmak üzere iki opsiyonla gelir. İkinci madeni parada ya yazı ya tura, üçüncüsü, dördüncüsü ve beşincisi için de bu geçerli. Demek ki tüm durum sayımız otuz iki olacakmış. E, olasılığı sorduğuna göre istenen durum sayısını toplam durum sayısına bölersek on bölü otuz ikiden aradığımız cevap beş bölü on altı olur. Beşinci soruda aşağıdakilerden hangisi fonksiyon değildir? Arkadaşlar fonksiyon olma kuralını hatırlayalım. F A'dan B'ye bir fonksiyon olabilmesi için iki tane temel şartımız vardı. Birincisi tanım kümesi yani A kümesinde boşta eleman kalmayacaktı. İkincisi tanım kümesindeki her bir eleman değer kümesine yalnızca bir kez eşleşecekti, eşlenecekti. Bu koşulları sağlarsa e, belirtilen f bağıntısı bir fonksiyon olur. Şimdi A şıkkına bakalım. F doğal sayılardan doğal sayılara üç x artı bir. Yani bu bunu şöyle düşünün. Bütün doğal sayıları bu fonksiyonda yerine yazdığınızda mutlaka bir doğal sayı elde edebilir miyiz? sıfır yazıyorum, bir elde ediyorum. bir yazarsam dört elde ederim. iki yazarsam yedi elde ederim. İlla ki bir doğal sayı elde ediyorum karşılığında. Demek ki bütün e, doğal sayıların bir karşılığı bulunabiliyor. Peki e, burada arkadaşlar bir tane doğal sayı birden fazla doğal sayı ile eşleşiyor mu? Örneğin iki, x yerine ikiyi yazdığımızda hem beş hem yedi falan çıkıyor mu? Öyle bir şey yok. Dolayısıyla A şıkkı fonksiyon. Aynı mantıkla diğerlerine bakalım. E, B şıkkında x'in yerine reel sayılar yazdığımızda karşılığında daima bir reel sayı çıkar mı? Evet, bir reel sayının iki katını alıp yedi çıkardığınızda yine bir reel sayı çıkar ve herhangi bir eleman birden fazla elemanla eşleşmiş olmaz. B'de bir fonksiyon. C'ye baktığımızda doğal sayıları yerine yazdığımızda hep bir reel sayı bulabiliyor muyuz? sıfır için karekök beş bir reel sayı, bir için karekök altı, iki için karekök yedi. Bu şekilde sonsuza kadar da gitsek her defasında bir reel sayı çıktığını görebiliriz. Diğer taraftan D şıkkında bütün reel sayıları yerine koyduğunuzda hep bir doğal sayı elde edebilir misiniz? Bakın bir bir reel sayıdır. biri yerine koyduğunuzda beş artı dörtten dokuz elde ediyorsunuz. Ancak yerine koyduğunuz şey reel sayı. Bakın dikkat edin. E, bir koymak zorunda değilim. Mesela bir bölü yedi falan koysam e, bu x'in yerine beş çarpı bir bölü yedi artı dört bir doğal sayı mı? Hayır, bu bir doğal sayı değil. Öyleyse bu tanım kümesinde boşta elemanlar kalıyor. Dolayısıyla bu D şıkkında verilen bir fonksiyon değildir sevgili arkadaşlar. E şıkkını da gösterelim. Reel sayılardan reel sayılara. Bakın biz burada hangi reel sayıyı verirsek verelim.
E, burada bozukluk oluşturma ihtimali sadece paydanın sıfır olması durumudur ki bu da mümkün değil. Çünkü x kare artı bir hiçbir zaman sıfır olamaz. E, bu olmadı, sıfır olmadığı sürece de e, hangi reel sayı yazarsak yazalım sonuç bir reel sayı çıkacak. Bu nedenle E şıkkı fonksiyon olur. D şıkkı doğal sayı kümesinden sonuç istendiği için ve her reel sayıyı yerine koyduğumuzda doğal sayı elde edemeyeceğimizden e, fonksiyon belirtmez. Cevap bu nedenle D şıkkı olacak. Altıncı soruda verilen Px polinomunun x kare artı x artı bir polinomuyla bölümünden elde edilen bölüm aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bölümü istiyor bakın bizden. Şimdi bölümü bulmak için polinomu polinoma bölmek zorundayım. Şimdi nasıl böleceğim o zaman? Şöyle yazarım. X eksi iki ile x kare artı x artı iki, e, x kare artı x artı ikinin çarpımını x kare artı x artı bire bölelim. Şimdi bunu şöyle düşünün. Bakın bu x kare artı x artı iki çarpanı var. Bu da x kare artı x artı bire çok benziyor. O zaman bunu birazcık benzeterek yazalım. Şöyle x eksi iki çarpı x kare artı x artı bir artı bir şeklinde düşünelim. O ikiyi bir artı bir şeklinde ayıralım. Şimdi şu x eksi ikiyi bir şu x kare artı x artı bire bir de bir sayısına dağıtarak açalım. X eksi iki çarpı x kare artı x artı bir artı x eksi iki geldi. Şimdi bunu artık x kare artı x artı bire bölebilirim. Burada dikkat ederseniz şu ifadede zaten x kare artı x artı bir var. O halde katsayısı olan x eksi iki ile çarpacağız ki bununla üsttekinin çarpımı yine x eksi iki çarpı x kare artı x artı bir gelsin ve üsttekinden alttakini çıkarınca şunlar birbirini götürsün. E, kalan da x eksi iki olacak. Kalanın derecesi bir oldu. Bölenin derecesi iki olduğuna göre demek ki işlem burada sona ermeli. Bize zaten bölüm polinomunu sormuştu. Bu da x eksi iki olduğundan cevap B şıkkı olacak. Yedinci soruda x eksi kök x eşittir dokuz olduğuna göre x eksi dokuz bölü kök x ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar soruda dokuzun paydasında kök x var. O zaman biz de elimizde ipucu olarak da dokuzu görüyoruz. Öyleyse bu dokuzun paydasında kök x elde etmek için bu verilenin her tarafını kök x ile bölelim. Amacımız dokuzun paydasında kök x oluşturmak sevgili arkadaşlar. Şimdi x dediğimiz şey karekök x'in karesiydi. Bu x'in yerine karekök x'in karesi yazarsam karekök x'lerden biri birer tanesi sadeleşirse karekök x eksi kök x bölü kök x'ten bir eşittir dokuz bölü kök x elde etmiş oluruz.
Şimdi dokuz bölü kök x'in yerine kök x eksi bir yazabilirmişiz arkadaşlar. Karşılığı buymuş. O zaman bize sorulan soruda bunu yapalım. X dokuz bölü kök x gördük bakın. Hemen bunun yerine kök x eksi bir yazacağım. Önünde eksi çarpanını da dağıtırsak eksi kök x artı bir olur. Bunu soruyor oldu soru şimdi. Şimdi soruda verilen ifadeyi tekrar düzenleyip bir bakalım. Ne verilmişti bakın bize. Bize x eksi e, kök x'in dokuza eşit olduğu verilmişti. Bizim elimizde de bakın şu anda x eksi kök x'li bir ifade var. E, onun yerine dokuzu yazarsam yanında da bir olduğundan cevap on olur. sekizinci soruda bir sınıfta on kız ve on beş erkek öğrenci vardır. Kızların dördü ve erkeklerin sekizi sarışın, diğerleri kumru alır. Arkadaşlar bu tip soruları tablo kurarak çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Bakın burası kızlar olsun, şurası erkeklerin kümesi olsun. Bunları da kendi içerisinde sarışın ve kumral diye ayırmışız. Öyleyse şuraya sarışın diyelim, buraya da kumral diyelim. Bunlardan oluşan sayı adetlerini bu tabloya yerleştirdiğimizde sorunun istediğini uyguladığımızda kolaylıkla sonuca gidebileceğiz. Bakın burada sınıfta on tane kız var. Kızların toplam sayısı on, erkeklerin toplam sayısı on beş, altlarına belirttik. Kızların dört tanesi sarışın. O zaman şurada sarışın kız bölümünde dört olacak. Ee, erkeklerin de sekiz tanesi sarışınmış. Erkek sarışın kısmı şurada. Toplam on adet kız olduğuna göre dört tanesi sarışınsa altı tanesi kumral. sekiz erkek e, sarışın, öyleyse yedi tane erkek kumral olacak. Soru ne? Soru sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız veya sarışın olma olasılığı. Kız veya sarışın. Yani kızlardan herhangi biri olsa da olur veya e, kız veya sarışın da olabilir. Sarışın herhangi bir kişi de olabilir. Şimdi sarışınlar, sarışınlar arasından kızları zaten almıştık. Öyleyse tekrar onları almayacağız. Sarışın olan erkekleri alacağız. Bakın işimize yarayan kızlar veya sarışın olanlar. Kızların tamamı veya sarışın olanların tamamı. Aynı kümeyi iki defa saymıyoruz. Öyleyse istenen bölgede altı, dört ve sekiz olmak üzere toplam on sekiz kişi var. E, tüm grubun içerisinden seçilme yapılacağı için toplam öğrenci sayısı olan yirmi beşe bölersek istenilen durum olasılığını bulmuş oluruz. on sekiz bölü yirmi beş D şıkkında var. Cevap D olacak. Dokuzuncu soruda bir vestiyerde bulunan beş çift eldiven arasından rastgele iki tane eldiven alınıyor. Buna göre alınan eldivenlerin aynı çift olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar beş tane çift olmak üzere on tane tek eldiven var. Biz bu on eldiven arasından iki tane seçiyorsak eğer tüm durum onun ikili kombinasyonudur. on taneden herhangi ikisi gelebilir.
İstenen durumsa bunların çift olmasıdır. Eğer çift olmasıysa beş tane çiftimiz var. Bu beş çiftten herhangi birinin gelmesini istiyoruz demektir. Bu da beşin birli kombinasyonu olur. beşin birli kombinasyonu beş. onun ikilisi on çarpı dokuz bölü iki. Sadeleştirirsek beş bölü beş çarpı dokuz. Buradan birer tane de beş götürürsek cevap bir bölü dokuz olur. onuncu soruda fx fonksiyonu ve g bileşke fx fonksiyonu verilmiş. Gx fonksiyonunun hangisi olduğu sorulmuş. Arkadaşlar biz burada gx'i bulmak istiyorsak f'i yok etmek zorundayız. F'i yok etmek için de f ile f'in tersini bileşkeye sokmalıyız. Bu nedenle f fonksiyonunun hemen sağına f'in tersini yazalım. Bakın f ile f'in tersi yan yana gelsin ki bunlar birbirini sadeleştirsin. Tabii biz burada f'in tersini bileşke işaretinin sağ tarafına doğru yerleştirdik. Öyleyse aynı hamleyi eşitliğin diğer tarafı için de yapacağız. Onun da hemen sağına f'in tersini bileşkeye sokacağız. Burada f ile f'in tersi sadeleşince gx fonksiyonu kalacak sol tarafta. Diğer tarafta ise x bileşke f'in tersi. Şimdi f fonksiyonunun tersini bulmamız gerekir. Onu da şöyle belirtelim. F fonksiyonunun tersi de sevgili arkadaşlar dördü paydadaki dördü sıfır x artı dört gibi düşünürsek e, payın x'inin katsayısıyla paydanın sabit terimini yer ve işaret değiştiriyorduk. Bu da eksi dört x eksi üç bölü eksi bir. E, eksi bire böldüğümüzde dört x artı üç gelir. Şimdi bunu getirelim. Şurada yerine yazalım. dört x artı üç. Bu ne demekti? Bu dört x artı üç fonksiyonunu alıp x de yerine koymak demekti. E, x yerine dört x artı üç koyduğumuzda yine dört x artı üç elde edilir. Gx fonksiyonu budur. Cevap C şıkkı olacak. on birinci soruda fx eşittir ax artı b olmak üzere f bileşke fx eşittir dört x eksi üç olduğuna göre fx fonksiyonlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar f bileşke f demek f fonksiyonunu alıp f'te x gördüğümüz yere yazmak demektir. Öyleyse a çarpı, bakın x gördük hemen, x'in yerine ax artı b yazdık. Artı b var. Şimdi bunun da dört x eksi üçe eşit olması gerekiyormuş. A'yı parantez içine dağıtalım. A kare x artı a çarpı b artı b eşittir dört x eksi üç. Şimdi polinom eşitliği gereği x'in katsayısı olan a karenin burada da x'in katsayısı olan dörde eşit olması gerekir. A kare dört olacaksa a ya iki olmalı ya da eksi iki olmalı. Şimdi a iki olduğunu düşünelim. O zaman buradaki sabit terim buradaki sabit terim eşit olacağına göre a iki olduğunda iki b artı bir b'den üç b yapar. üç b eksi üçe eşitse b eşittir eksi bir olur. Diğer taraftan eğer a eksi iki olursa eksi iki b artı bir b'den eksi b eksi üçe eşit. Dolayısıyla b eşittir üç olur.
Şimdi eğer ilk koşulumuz geçerli ise fonksiyonumuz fx eşittir ax artı b şeklindeydi. iki x eksi bir. Eğer ikinci koşulumuz geçerli ise o zaman fonksiyonumuz fx eşittir eksi iki x artı üç olmalı. Bakın bunlardan eksi iki x artı üç B şıkkında var. on ikinci soruda px ve qx iki polinomdur. Derece px dört, derece qx üç verilmiş. Hemen arkadaşlar px polinomunu derecesi dört dediği için x üssü dört, qx polinomunu da derecesi üç dediği için x küp biçiminde seçebilirim. Şimdi buna bağlı olarak verilen şu işlemin derecesinin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar x kareyi olduğu gibi bırakabilirim. Px polinomu x üssü dörttü. Bunun karesini alırsak x üssü sekiz. Qx polinomu x küptü. Artı x üssü altı. Şimdi bunun derecesi bize sorulmuş. Şu çarpmayı yapalım. X üssü on üç olur. Artı x üssü altı. Bizden bu polinomun derecesi istenmiş. Toplam biçimindeki polinomların e, dereceleri en büyük dereceydi. Bu da on üç olduğundan cevap D şıkkı olmalı. on üçüncü soruda verilen ifadenin sadeleştirilmiş biçimi x eksi dört bölü x eksi üçtür. Buna göre k kaçtır? Arkadaşlar sadeleştirilmiş biçimi eğer x eksi dört ve x eksi üç ise demek ki pay kısmının çarpanlarından biri x eksi dört, paydanın çarpanlarından biri de x eksi üçmüş. Bunu söyleyebiliriz. E, sabit terimine baktığınızda payın eksi dört olabilmesi için diğer, e, diğer terimin bir olması gerekir. Çünkü bir ile eksi dördün çarpımından eksi dört gelecek. E, x kare olması için de diğeri x olmalı. Buradan eksi dört x artı bir x'ten eksi üç x olacak şu e, ifade. E, eksi üç x eşittir eksi kx olduğundan da k eşittir üç olmak zorunda. Diğer taraftan paydaya baktığımızda sonuç olarak x eksi dört bölü x eksi üçün kalması demek diğer çarpanın yok olması demek. E, o zaman pay kısmında x artı bir varsa payda kısmında da x artı bir olmalı ki zaten eksi üç olması için eksi üçe bir olacak. Buradan da eksi üç x artı bir x'ten eksi iki x gelmiş oluyor. Soru da bize zaten k'yı sormuş. Cevap üç olacak. Doğru seçenek B şıkkı. on dördüncü soruda Ahmet toplam iki x kare sayfa olan bir kitabı x eksi iki gün boyunca her gün x eksi üç sayfa okumuş. Sonra da kalan sayfaları günde x artı altı sayfa okumuş ve kitabı bitirmiş. Kitap toplam kaç günde okum-, okunmuştur? Arkadaşlar şimdi toplamda kitap iki x kare ise ve biz burada x eksi iki gün boyunca her gün x eksi üç sayfa okursak öncelikle ne kadar okuduğumuzu bir bulalım buradan. Bakın bunu açarsak x kare eksi beş x artı altı olur. Kitabın bu kadarlık kısmını okuduk. E, Toplamda iki x kare sayfaydı.
X kare eksi beş x artı altı sayfayı okuduğumuzda onu çıkarırsak geriye ne kaldığını bulabiliriz. Çıkardığımızda x kare artı beş x eksi altı kalır. Bunu da çarpanlara ayırabiliriz. X'e x artı altıya eksi bir dersek çarpanlar x artı altı x eksi bir şeklinde olur. Geriye kalan sayfa sayısı bu kadar sevgili arkadaşlar. E bunu da günde x artı altı sayfa okumuş. E şimdi x artı altı sayfa her gün okursa demek ki toplam x eksi bir gün daha burada okumuş olacak. Bakın x eksi bir gün boyunca son aşamada uğraşmış oldu. İlk aşamada da x eksi iki gün boyunca kitap okumuştu. Öylece, öyleyse toplamda kitabın okunması x eksi iki ile x eksi birin toplamı kadar gün sürdü. Bu da iki x eksi üç yapar, cevap B şıkkı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.